Fotoğrafı hepiniz ibretle bakın değerli arkadaşlar. Bu fotoda yoksulluk var, bu fotoda ibretlik bir vaka var. Maalesef bu ülkeyi yönetenler kendi topraklarını korumak için mücadele eden askerlerine yaptığı muamele bu. Suriyelilere ev yaparlar İdlib'de, yüz binlerce, milyonlarca mülteciye bakarlar ama kendi vatan toprağını korumak için şehit olan askerlerimize bakamazlar. Türkiye'nin fotoğrafıdır bu. Bunların tek özelliği bundan da siyaset yaparak şehit tabutları üzerinde konuşmaktır. Bir bak da utan. Bir bak da utan, utanman varsa. Şu fotoğrafa bakın. Ülkenin düşmüş olduğu durum bu. Türkiye'nin düşmüş olduğu durum bu. Bursa Uludağ kadın basketbol takımına vize verilmemiş. Değerli arkadaşlar, Avrupa hedefleyenler bugün Avrupa'nın gözünde üçüncü sınıf Afrika ülkesi durumuna düşmüş durumdalar. Sen Afrika ülkelerine vize ver, Afrika ülkelerine vize ver ama bir uluslararası maça giden Bursa basketbol takımına vize verme. Beş kişi gidebiliyor. Bu sizin utancınızdır. Türkiye'nin Avrupa'da düştüğü resmi, düştüğünün durumu resmidir bu. Ne diyor? Yok böyle bir rezalet. Evet, yok böyle bir rezalet. Değerli arkadaşlar, elimde bir fotoğraf var. Bu fotoğraf Türkiye yüzyılının fotoğrafı. Muhtemelen T R T üç bunu göstermez. Ben de bu yoldan göstereyim size. Bu A K P'nin Türkiye yüzyılı. Bu A K P'nin Türkiye yüzyılı, birazdan bunu anlatacağım. Bakın burası önemli. Bu seçimden sonra yapılan ilk bütçe. Ne var? Memur ve emekliye zam müjdesi var. Ne var? üç bin altı yüz ek gösterge tüm memurları kapsayacak var. Ne var? Başkandan esnafa yedi bin iki yüz müjdesi. yedi bin iki yüz müjde veriyor esnafa. O emekli olamayan esnafa müjde veriyor. Başka ne var? Çalışana ve emekliye çifte kazanç var. üç bin altı yüz ek gösterge var. Kamuda mülakat var. Kamuda mülakat. Bu önemli. Nereye gitti hanımefendi? Onların tuzu kuru. Ama fakir fukaranın çocuğu mülakat kaldıracak diye size oy verdi. Mülakat kaldırıldı mı? Kaldırılmadı. Maalesef çocuklarımızın geleceğini, umudunuzu yok ettiniz. Ka- evde, evde çalışan kadınlara ve ev hanımlarına emeklilik priminin üçte birini kim ödeyecekti? Başkan Recep Tayyip Erdoğan ödeyecekti. A K P ödeyecekti. Var mı bir gelişme bütçede, var mı? Yok. Başka ne var? A D S meşhur aile destekleri sigortası. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kemal Kılıçdaroğlu projesi. Bizden arakladılar. Ne dediler? Her eve en az bir asgari ücret girecek dediler. Bak bak nerede yazıyor? Aile destekleri sigortası. Oldu mu? Olmadı. Geçtiğimiz gün on beş Temmuz gazileri meclisin önüne gelmiş eylem yapıyorlar. Diyorlar ki size, bize demiyorlar. Verdiğimiz oy sizin gözünüze dizinize dursun diyorlar. on beş Temmuz gazilerine maaş bağlanamamış değerli arkadaşlar. Türkiye'nin durumu bu. Başka gelelim.
Hani başka gelelim değerli arkadaşlar. Bakın bu memlekette her şey düzelir. Bu memlekette ekonomi kötü olur, tedbir alırsın düzelir. Enflasyon tedbir alırsın düzelir. Faiz tedbir alırsın düşer. Ama değerli arkadaşlar, bakın bu memlekette ahlak yok olursa, utanma duygusu yok olursa, ar yok olursa bunu düzeltmek zor olur. Bu ar, ahlak, sağcının, solcunun, milliyetçinin, sosyalistin, ateistin, muhafazakarın ortak değerleri vardı bu Anadolu topraklarında. Bunları yok ettiniz, bunları. Faiz düzelir, işsizlik düzelir ama ahlakı yok ettiniz, ahlakı. Bu memlekette utanma duygusunu yok ettiniz değerli arkadaşlar. Birkaç örnek vereceğim. Bakın rüşvet alan rüşvet aldığında utanmaz. İş takibi yaparak milyarlarca lira cebe atanlar utanmaz. İş takibi yapıp bakanla kara para aklayıcısı arasında iş çözme vaadiyle on milyon euro isteyen gazeteci utanmaz. Utanması gereken biri daha var. O on milyon euro rüşvet istediği iddia edilen bakan utanmaz, bakan. Mafya lideriyle gazeteciyi barıştır, mafya lideriyle İçişleri Bakanlığı barıştırmaya çalışan gazeteci utanmaz. Mafya lideriyle barışmaya çalışan İçişleri Bakanı hiç utanmaz. Değerli arkadaşlar, mafyadan maaş alan milletvekili utanmaz. İ B B'den burs değil servet alan vekillerimiz utanmaz ki onu ben gündeme getirdim. Bir de üzerine benden beş yüz bin T L para istiyorlar. yedi trilyon iki yüz bin lira almışlar. Amerika'ya gitmiş okumuşlar, milletvekili olmuşlar. Onlar utanmaz. Maalesef utanma duygusu yok. Değerli arkadaşlar, geçenlerde bir sokak röportajında diyor ki bu sosyal çürümedir diyor bir vatandaş. Evet, yirmi iki yılda yarattığınız şey sosyal çürüme. Maalesef TikTok denilen uygulamada ev kadınları vücutlarını teşhir ederek para kazanıyor. Çok izlenen sizin fonladığınız yandaş kanallardaki televizyon programlarını izlemekten ben utanıyorum. Ne diyor biliyor musunuz birinde? Çocuğu olmuş, çocuğuyla ilgili D N A testi yapıyorlar. Çocuğu komşudan çıkıyor, kadın bağırıyor yaşasın diyor, komşudan çocuk oldu diyor. Böyle bir ahlaki yoksunlukla, böyle bir düzenle karşı karşıyayız. Maalesef ahlaksızlık almış başını gidiyor. Peki değerli arkadaşlar, bu meşhur din adamları ne yapıyor? Diyor ki doksan kilometreden fazla kadın yol yapamaz diyor. Bakın bu kadar ahlaksızlığın yaşandığı yerde. Başka ne yapıyorlar? Yılbaşı kutlamaları yasaklansın, konser, gençlerin gittiği konserler yasaklansın diyorlar. Bir de bir televizyon dizisinde Kızıl Goncalar dizisi yasaklansın diye uğraşıyorlar. Ya ve utanmaz o adamlar ve utanmaz tarikatçılar ve utanmaz din adamlar, o din adamı gibi konuşanlar, TikTok'a demeç verenler, şu ahlakı düzeltmek için bir şeyler söyleyin. Şu yok olan ahlakımızı, değerlerimizi Düzeltmek için bir şeyler söyleyin. Değerli arkadaşlar, bakın çözmemiz gereken mesele bu. Çözmemiz gereken mesele bu. Maalesef dindar bir nesil yetiştireceksiniz değerli arkadaşlar. Kimlerin yetiştiğini görüyorsunuz bakın. Burada kimlerin yetiştiğini görüyorsunuz. Maalesef bu, bu birdenbire türemedi. Bu sizin uyguladığınız ekonomik politikaların sonucu. Niye? Para nereden bulup gelirse gelsin diyorsunuz ya. Para nereden gelirse gelirse bu ekonomik politikalar sonucunda kim var? Dünyada ne kadar namussuz varsa Türkiye'de. Dünyada ne kadar kaçakçı varsa Türkiye'de. Azeri, Çin, Avustralya. Oradaki baronlar Türkiye'de. Nerede? Nerede? Ey yerli, yerli ve milliler. Ya Türk pasaportunu satıyorsunuz ya dört yüz bin dolara. Adamlar getiriyorlar dört yüz bin dolara, gelip İstanbul'un göbeğinde ne yapıyorlar? İstanbul'un göbeğinde efelik yapıyorlar. İçişleri Bakanı Sayın Ali Kaya'nın, Ali Yerlikaya'nın deyimiyle söylüyorum. Türkiye'de suç örgütü cenneti oldu. Kim yaptı? Biz mi yaptık? Türkiye suç örgütü cenneti olduysa o da sizin sayenizde, sizin, sizin sayenizde. Memlekette, memlekette değerli arkadaşlar. Ya nasıl zenginleşiyorlar? Aslında bakın insanlar artık çalışarak, üreterek, ihracat yaparak zenginleşmeden umudunu kesmiş. Ne yapacak? Örnekleri var, yarattığınız Tosuncuk var, Torex var, başka kim var? Dilan var, Engin var, Candan var, Eylül var, Seçil var, Özlem var. Var da var. Bunların hepsinin ortak özelliği ne biliyor bu TikTokçuların, fenomenlerin? Önce Umre'ye gidiyorlar. Sonra Dubai'ye, sonra nereye? Gürcistan'a. Sonra, sonra ne yapıyorlar? Sonra ne yapıyorlar? Estetik yapıyorlar. Benim gibilerle ilişkisi yok hanımefendi. Bunlar sizin siyasi akrabalarınız, siyasi akrabalarınız. Bunları siz yarattınız, siz. Bunları siz yarattınız. Bunlarla bir tane, bir tane Cumhuriyet Halk Partisi'nin fotoğrafı yok. Ama sizin albümünüz, albümünüz. Bir tane C H P'nin fotoğrafı yok. Utanmadan bir de laf atıyorsunuz. Dizi film olur, dizi film, dizi film. Dizi film olur bu şey yaptıkları sizin. Utanmadan konuşuyorsun bir de karşımda. Utanmıyorsun bir de. Utanmıyorsun. Utanmaz. Bu senin eserin. Dindar nesil yetiştireceğim diye dolandırıcı, namussuz insanları memleketin başına bela attınız.
Buyurun toparlayın, buyurun, buyurun.
Ee, hemen toparlayayım. Şimdi hakkınızı yemeyin bakın. Bakın ben sanmayın ki hep eleştiririm. Hakkınızı veririm. Siz dünya siyasi tarihine gelen en yetenekli siyasi hareketsiniz. Bakın niye?
Dili bilmeyen, akademiden haber olmayan Salman Öğüt'ü rektör yaptınız, rektör. Bir başka iktidar yapabilir mi? İnsan eskiden burada oturan Profesör Doktor Naci Bostancı'ya bakar da utanır. Başka kim var? Değerli arkadaşlar, öyle yetenekler ki hayvanat bahçesi müdürünü TÜBİTAK'a atıyorlar. Sen yapabilir misin? Yapabilir misiniz? Müthiş yetenekler. Başka? Değerli arkadaşlar, ömründe bankaya para çekip yatırma dışında hiçbir özelliği olmayan eski milletvekillerinin tamamı burada listesi var. Tamamı banka yönetim kurulu üyesi. Sizi kutlarım. Siz pehlivandan bankacı yarattınız. Bir başkası daha var. Bak bankacılara bak. Ve Mevlüt Uysal, Veysi Kaynak, Mahmut Kaçar, Serruk Kaleli, Fazlı Kılıç. Sizi kutlarım vallahi. Bakın bir tedbir alın. Deutsche Bank, Citibank duyarsa bunlar sizden alabilir. Ona da dikkat edin. Değerli arkadaşlar, başka örnekler de var. Türkiye Uzay Ajansı'na bakın. Türkiye Uzay Ajansı'na iki yıllık sebze üretim tekniği bölüm mezunu A K P'li İlyas Haliloğlu atanmış. Mübarek sanki uzayda hıyar yetiştirecek, domates yetiştirecek. Eski güreş hakemi Şehir Tiyatroları Genel Müdürü. Bakın bir başka resim daha, bir başka resim daha. Bu kim biliyor musunuz? Bu da sizin eseriniz. Tanıyorsunuz, bunu tanıyorsunuz. Bunu da tanırsınız. Bu da akrabanız. Bu kim? Adam Yeşilay Dernek Başkanı Kilis'in. Ne yapmış sigarayla mücadele? Ne yapmış? Adam bir şey yapmamış. sekiz yüz gramcık bir uyuşturucu arabasında yakalanmış. Değerli arkadaşlar. Hele bu var ki bu. Hele şuna. Türkiye'yi getirdiğiniz nokta bu.
Peki, teşekkür ederiz. Sayın
Sayın Başkanım, elbette e, herkes istediği gibi konuşabilir ama özellikle bu fenomen fotoğraflarının kürsüde kullanılması, reklamların yapılmasına, kötü örneklerin milletin huzurunda çoğaltılmasına sebep olmaktadır. Buna vesile olmamak lazım. Bu kötü ve yanlış bir şey. Buna kimse doğru demiyor. Ama bunların burada sergilenmesi, milletin kürsüsünden sergilenmesi bunların reklamının yapılmasına sebeptir. Veli Ağbaba bu fenomenlerden bir kaynak mı elde ediyor, fon mu elde ediyor bilmiyorum ama bunların reklamını yapmakla yanlış yapıyor. Bunların reklamını burada yapılmasına müsaade edilmemesi lazım. Evet, alsın lütfen. Terörist cenazesinden çıkmayan, terörist cenazesinden çıkmayan adamın da bize ahlak öğretmeye haddi değildir.
Veli Baba, şunları aldırıverin ya. Ama Veli Baba, birisi alsın şu.
Teşekkür ederim.
Yer vereyim ben. Şunları bir aldırıverir misiniz?
Alacak şimdi zaten konuşacak, dönüşte alır efendim.
Gelin başkanım.
Al. Şunları bir al, aldırıverelim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizim bizimkiler tanımıyor. Siz çok iyi tanıyorsunuz. Diyorsun ya Veli Ağbaba'nın Veli Ağbaba'nın fonu mu var? Kimin bunlarla kimin bunlarla selamı varsa bunların Allah belasını versin. Kim selam vermişse, kim el sıkışmışsa, kimin fotoğrafı varsa, kim kol kola girmişse onun Allah belasını versin. Ben bir şey söyleyeceğim size. Değerli arkadaşlar, bakın bu kadar kara para aklanıyor. Milyonlarca dolar sokağa saçılıyor. Bunun, bunların, bu garibanların tek başına yapması mümkün mü? Ya siyasi bağ olmadan bunların yapması mümkün mü? Siyasi bağ olmadan Tosuncuğun dolandırması mümkün mü? Siyasi bağ olmadan Torex'in dolandırması mümkün mü? Korunmadan Dilan Polat'ın, Engin Polat'ın korunması mümkün mü? En son bir şey söyleyeyim. En son bir şey söyleyeyim. Futbolcular seçil, seçile para veriyorlar, para. Para veriyorlar seçile. Parayı alamayınca devreye kim giriyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ya Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı, sen iki tane dolandırıcının arasına niye giriyorsun? Kimin bağı varmış? Bunların altında hepsinde sizin imzanız var. Nerede bakın tekrar söylüyorum. Bir tane C H P'li resmi getirir, utanacağım ben. Memlekette ne kadar dolandırıcı varsa, ne kadar hırsız varsa, ne kadar hırsız varsa, ne kadar uyuşturucu baronu varsa sizin bakanlarınızda, sizin siyasetçilerinizde resmi var. Bu grupta on bin dolar mafyadan alan bir tek siyasetçi yok. Utanması gereken birileri varsa o da sensin, o da sensin, o da sensin.
Gruplar adına yapılan konuşmalar tamamlanmıştır. Şimdi